Evet arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bu görmüş olduğunuz şık güzel terliğimizi yapacağız hep birlikte. Şöyle göstereyim. otuz dokuz numara arkadaşlar. Şimdi bunun tabanını yapmak biraz zor oluyor. O yüzden burada ince ayrıntısına kadar göstereyim istedim. Şimdi arkadaşlar böyle içten dokuzar milimlik ölçüler aldım. Sonra bizle şuralardan, orta noktalardan delikler oluşturdum. Sonra şu İpek Pazar'dan almış olduğum şu iç yumuşak, ismini tam olarak bilmiyorum bunun. Bundan da kullanıyorum arkadaşlar ki daha rahat, daha ortopedik olsun diye, bir de tabanı bir tık yükseltmesi açısından şu şekilde böyle bunu yapıştırıyorum, kendinden yapışkanlı. Şimdi arkadaşlar şu var yine İpek Pazar'dan delikli gelmişti bunlar da bana. Eğer deliksiz tabanlarınız varsa elinizde ya da yani içine uygun değilse şu şekilde içine A dört kağıdı koyup ölçüsünü alıp kestikten sonra dokuz milim aralarla delik açabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle çiçeğimiz de var. Ben bunu böyle hazırladım. Ama sizinle beraber tekrar yaparız. Yine her zamanki gibi tığımız, makasımız, çakmağım, çakmağımız var. <laughs> Yine konuşabilsem. Ee, şimdi şöyle tığ numarası yine veremiyorum. Bu da önceden kullandığım bir tığ kırılmıştı. Bu şekilde kaleme monte ettim bunu. Bu da fikir olsun. Bir tane ilk önce arkadaşlar zincir çekiyoruz. Şimdi taban tığlamasını yapacağız. Bunu ön kısımdan çıkarıyoruz. Ön kısım bize bakacak yani. bir, iki. Bu şekilde şu aralar çok açık olan yerlerde sadece bir zincir. Sadece gerekli yerlerde, çok çekmeyeceğiz yani. iki. Kenar dönmelerinde bir zincir çektim. İpi de yürütelim. Bu şekilde arkadaşlar. Artık çekmeyeceğim. Her delikten ikişer tane bu şekilde çıkartıyoruz. Bu şekilde çıkartarak sonuna kadar gelelim şu kısma. Evet arkadaşlar, sona geldik. Sadece şu köşelerde aralara birer zincir çektim çok kasmaması için. Geri kalan hepsi çift olarak bitti. Kaydırdım. Bir zincir çektim. <clears throat> Şunları şöyle temizlersiniz arkadaşlar. Kenarlarından çıkanlar.
Evet arkadaşlar. Şimdi burada yalancı sık iğne yapacağız. Bir zincir daha çektim. Şu aralardan hepsini bir, şu tam dipten başlayayım, çok germesin. Hepsini bir çekeceğiz. Üstüne aldık. Aralardan hepsini bir çekeceğiz. Bunu yapmamızdaki amaç içine daha hani şu şekilde oturtacağız ya arkadaşlar. Bunlar yukarıya doğru çıkacak. Daha rahat örülmesi açısından. Bu sırayı da bu şekilde aralarda zincir çekmeden hepsini bir çekerek. Bu arada ipin markasını söylemedim çünkü ip pamuk sarma bir ip. Siz istediğinizi kullanabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar. Böyle devam edelim sonuna kadar. Bunu da sonuna doğru geliyoruz. Bunu da aynı şekilde arkadaşlar kaydırmayla birleştireceğiz. Sonra jüt tabanımızın iç kısmını yapıp ikisini birbirine birleştireceğiz. Yani çok fazla aslında bu tarz terlik görmedim açıkçası. Bu tarz derken jüt tabanı üzerine görmedim. Biraz riskli bir taban çünkü. Herkes tercih etmeyebilir. Şöyle bir zincirimi de çektim. Kestim. Aralardan yürüteyim birkaç sıra. Şöyle yürütün arkadaşlar aralardan. Biraz daha kesip şöyle arkadan yaktım. Şimdi bu şekilde arkadaşlar tabanımız hazır. İçliğimiz yani. Sıra geldi buna. Bunu da iç kısımdan başlayacağım. Neden derseniz şu görüntü olması için. Şimdi içten nasıl durduğunu göstereceğim size. Alıyorum önce şu deldiğimiz yerden tığı batırdık. İpimizi çektik. Dağılmaya çok müsait bir taban çünkü bu. Bir tane zincirimizi yaptık. Buradan sabitleyelim arkadaşlar bir taneyi. Sonra tekrar aynı delikten bir tane daha alalım. Bunda da aynı şekilde çift batacağız. Çift batarak gideceğiz. Aralarda zincir yok.
Aynı yerden bir tane daha. Bu şekilde arkadaşlar her delikten iki tane çıkararak ipi de tabi aralardan kaydıracağız. Bu şekilde yapınca kenarları şöyle açık gibi duruyor farkındaysanız. Hem bunları da topluyor. Şu şekilde arkadaşlar içten şu şekilde toplu durduğu için dışarıda daha örgü olduğu belli olur. Yani şöyle yaptıkça bu şekilde durması daha hasır gibi görünüyor. Daha hoş duruyor. Arkadaşlar bu şekilde iki iki batarak sonuna kadar gelelim. Sonuna geldik. Aralarda hiç zincir çekmedik. iki iki battık. Şimdi birleştirmeye geçeceğiz arkadaşlar. Şuradan birleştirdik, çektik. <clears throat> Bir zincir çekip sabitleyelim. Şimdi tabanımızı topuktan şöyle gördüğünüz gibi şunlar şuraya denk oldu. Şu şekilde yerleştirelim. Ben ölçü almıyorum. Siz ölçü alabilirsiniz isterseniz. Yani şuralardan iple falan ben direkt göz kararı yapıyorum. Şimdi arkadaşlar böyle sık iğnelerle dıştan komple etrafını bu şekilde döneceğiz.
Bu şekilde arkadaşlar dönelim. Ön kısmını da şu şekilde iyice oturtturduktan sonra devam ediyoruz arkadaşlar. Bu kalıp gibi kendini alacak zaten. Sık iğne şeklinde. Şimdi nasıl güzel durduğunu göstereceğim size. Şu köşeyi de yapayım da. Böyle arkadaşlar gayet muntazam. Güzel bir şekilde gidiyor. Sonuna gelelim. Sonuna kadar. Taban hazırlamanın da sonuna doğru geliyoruz. Karşılıklı ilmeklerden alarak sık iğne yapıyoruz dıştan.
Bu şekilde aralardan ala ala sonuna geldik arkadaşlar. Buradan yine bir kaydırma yapıyoruz. Bir zincir çektik. İpimizi keselim. Sıkıştıralım. Yine ipimizi aralardan yürütelim arkadaşlar. Son bir tane daha yaptım. Kestim arkadaşlar. Ve hafiften zarar vermeyecek şekilde yaktım. Görmüş olduğunuz gibi tabanımız hazır arkadaşlar. Şimdi şu kısmımıza başlayacağız. Ön kısım.